Arkadaşlar selamlar. Biz ne şimdi lan? Kızıl Sakal Sandviç'e geldik ve yanımda kim olduğuna bakın çabuk.
Kızıl sakal sandviç.
<laughs> Onu özlediniz mi? Uzun süredir göremiyordunuz da. En son Beyza'nın doğum gününde mi vardı?
Evet, Ekim.
Ekim. Yaz ikimiz de Amerika'dayız ama ayrı yerlerdeyiz.
Ben biraz Kanada'ya yakın sayılırım. <laughs> Siz tam ortada.
Öyle kızlar. Burayı biliyor musunuz bu arada? Eda söyledi.
MasterChef'te sakallı bir adam var ya, böyle meşhur finalist falan. Şimdi burada duyacak beni, yanımızdan geçiyor. Oranın, onun mekanıymış burası.
Kızıl Sakal Sandviç kızlar. Şimdi deneyeceğiz.
Çok heyecanlıyım.
Tokuz ama, tokuz ama denemek için <laughs> oturduk.
Sabah kocaman birer büyük boy. <laughs> Neyse.
Kestik. Arkadaşlar böyle bir şey geldi. Dediğimiz gibi tek o e, bölüşeceğiz. Hadi ilk ismimizi birlikte alalım ve çek.
Çok iyi fiyatı buna göre bu arada.
Evet.
Ben sevdim bayağı.
Bayağı iyi.
Sosu da çok güzel.
Bir acılık var ama.
Acılı mayonez ya.
Arkadaşlar Eda Subur'u da o o ikonik yere getirdim ki bunu yiyebilsin.
Obez olacağım. Bugün obez olacağım.
Lütfen, lütfen dener misin kamera karşısında ilk yudumunu?
Sakızımı çıkaracağım, bir saniye çekme. Hazır mısın?
Bas bas bağırıyorlar.
Kruvasanı güzel. Çikolatası da güzel.
Kreması.
Kremasından çok yiyemedim henüz galiba.
Ne, vlog mu?
<laughs> Aynen. Bugün Kadıköy'deyiz.
Süper. Tabii.
Yine hunharca.
Dönüyoruz ama dönerken aklına geldi.
Evet ya. Hiç güzel yerlerde çekilmek aklıma gelmedi.
Olur öyle.
Hunharca yemek yedik.
Bayağı yedik.
Göbeğim şişti. Çok fena. Üstüne tatlı da yedik.
Hepsini pazartesi YouTube'da izleyebilirsiniz.
<laughs> Tolga Keskin kanalında bulabilirsiniz.
I'm just kidding. Arkadaşlar, yani geçen hafta da buradaydım. Çok tanıdık size ama yine buradayım çünkü öyle istedi bu type.
Biz yine, biz yine yemek yiyoruz.
Ben yeni katıldım bu ekibe. Öyle yani.
Bu kadar.
Sosyal anksiyetem var.
Arkadaşlar
Çayırda buldum seni ellere, vermem seni ellerde.
biz tüm gece bir e, mekandaydık ve çok kalabalık ve sesliydi.
Fi.
O yüzden çekemedim.
Ve çok kazıklandık.
Biraz. Biraz.
Biz mantıklı olur diye Long Island sürahi söyledik. Çünkü normalde hep sürahilerden birer bardaktan fazla içersin yani.
Evet. Aynen.
Ve daha ucuz olur. Ama bunu anlamadım. Garson geldi sürahi doldurmaya bardaklara. <laughs> Normalde dört bardak, dört kişiyiz işte. Bundan üç tane çıktı dedi. <laughs> Gitti.
Ve geri götürdü.
Ne anlatıyor?
<laughs> Ve geri götürdü bizimkini.
Gerisi sen anlatabilirsin Tolga'cığım. Nereye çıktık biz?
Yanlış yere çıktık işte.
Neresi bu?
Buradan da otobüs oluyor.
Otobüse mi bineceğiz?
E, binelim dondum. Dondum. Hava çok soğuk.
Durun. Kaos çıktı. <laughs> Neyse sonra biz üç bardak çıktı ve geri götürdü onu değiştirmek için. Sonra bir bardak daha ekledi ve hani hepimiz birer buçuk bardak içip tek tek alsaydık daha ucuza gelecek olan şeyi daha pahalıya ödemiş olduk.
Artı doksan lira servis ücreti aldılar hiçbir servis yapmadan, anlamadım yani, biraz kazıkçılarmış.
Evet.
Bayağı. Kadıköy fil. Gelmeyin.
O kadar para çıktı benden.
Bir daha söyle.
<laughs> Benim kartta dört yüz elli lira kalmış arkadaşlar.
Bunu söyleyeceğim mi gerçekten?
Ne var? Olabilir.
Tüm şeffaflığıyla buradayız.
Resmen.
Kaç gündür para harcamıştım yani. Çok normal bir durum.
Evet.
Benim şarkıya bakın.
Miray kasada kaldı. Ne o?
İki yüzler çalıyorum. Ne?
Ne?
İki. Aa, bu oyun havası değil miydi?
Karı bir yandan şarkı dinliyor bize yürürken.
Bu oyun havası değil miydi? Biz bunun tartışmasını çok defa yaptık bu arada.
Evet.
Hayır olmaz.
Ne?
Sizce birlikte yürürken birisi tek kulağına kulaklık takıp müzik dinlemeli mi dinlememeli mi?
Bence ayıp.
Yorumlara yazın, bence de ayıp.
O sırada ben. <laughs> Hep ben.
Bu tartışmasını yapmıştık işte.
Sürekli.
<laughs>
Miray hoparlörle geziyor direkt. Öyle. Ama hava buz, donuyoruz.
Böyle ısınmaya çalışıyoruz. Ankara'dan kış getirdim resmen. Şaka gibi.
Resmen. Ankara'da da ama kış pek gitmemiş gibi.
<laughs> Ankara dolu yağmış, bir sürü her yer göl olmuş falan.
Resmen korkunç.
Kaldığım yerler çok uzak.
Arkadaşlar Orta Bahçe'de festival başladı bugün ve yarın.
<laughs> Onlar Allah aşkına burayı kes.
Bana bak ama tur atıyorum. Niye böyleyim ya?
<laughs> Festivalin tadını yine çocuklar çıkardı.
<laughs> Annesi mi o?
Kız arkadaşımı tutuyorum.
Vloga koymam. Ya da koyamam. Gerçek kavgaya dönecek.
Bizim tablette oynadığımız oyun değil mi bu? <laughs> Arkadaşlar bayağı hırslandı bunlar bu arada.
Ben taktiği çözdüm.
Burada da bir Survivor dönüyor arkadaşlar.
O Deniz. Eğim al. Eğim ama hedef al.
Tebrikler.
Kızlar bir biriz.
Oo, ilk kez dokundum galiba. Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
O imkansız oğlum.
Kaç kaç tane attı ata?
Sıfır.
Deniz berabereyiz.
Evet.
Elini ver.
Oha. Bir.
Duruyor ne demek ya?
Harbiden F P S fena düştü.
Bakayım.
Maç takibi yapıyorum.
Nereye koyacağım ya?
Şimdi Berra ve Tolga ikilisinden top çıktı. Atanın gidişatı değiştirmesi ve Suna'nın aşırı büyük top atması. Daha sonrasında Berra'ya geldi. Berra'ya geçti. Tolga yaptı. Gelemiyor. Vuramıyorlar. Ata tuttu. Suna... Evet. Evet. <laughs> Gol.
Deniz say bari kaç kaç.
Sayma boş ver.
Bir şey yaptım da.
Berra sayma boş ver dedi çünkü yenileceğine inanıyordu.
Şu an kaç kaç?
Kaç kaçsa kaç kaç. Saymıyorum.
Ay hayır.
Ata Berra senden iyi bu arada. Kalede.
Hiç öyle bir şey yok.
Ve gol iki.
Tam bir sıfır. bir sıfır kırmızı. İlk, ilk gol kim attı?
iki.
Saymıyoruz.
Sayacağım ben.
Suna'nın topu atmasıyla başladı.
Deniz say.
Berra'dan inanılmaz ofansif bir vuruş ve daha sonra gol.
Ee, ne oldu?
Aynen kanka.
Kalede atıyoruz oğlum.
Wow, wow. Arkadaşlar sakin olalım.
Kaleye geçer misin?
Kaleye geçemem ben.
Harikasın Berra. Tolga'dan çok iyi bir vuruş, asist.
Pırpır full mü serbest?
Full serbest.
Evet, full serbest. Bu böyle oynuyoruz.
Full servis bak ona göre oyna.
Fırlamasana yavaş fırla. Teşekkürler Suna. Gerçek fırlarımı bilen bilir.
Yok, ay yok. üç bir.
Tolga sende.
Dur köprü geç.
Niye?
Ben Atanın kalecilik yani.
Yediği goller yetmedi. Ya hayır ya.
Bak yaradı
Wow.
Oradan.
Abi ne yapıyorsun?
Star oyuncu.
Hızlı biraz yak vuruyoruz. Şey,
Kim attı?
Tuna sakin ol. Bu sadece bir oyun.
Kim attı Azra?
Berra.
üç iki.
Tolga'yı terletelim biraz.
Vur Berra.
Abi buraya top gelmiyor ki ben. Biz A F K ya.
Sonra o top kafama gelirse.
Ata yeme sakın.
Sen rahat ol ya.
Bak beni sinirlendirme. Videodayız.
Bir rahat olamadın ya.
Hırslanmıyorum.
Bu kadar rahat olamadın ya.
Hırslanmıyorum.
Sakin ne ıslanması ya.
<laughs> Onu çeker.
Yok öyle bir şey.
dört iki.
Hırslanmadım.
Hayır.
İyi ki. Kırdık ama bir sakin olun.
Düzgün yap.
<laughs> Düzgün.
Ya.
Suna aşırı sinirli.
Hırslanmadım.
Öyle bir şey yok ki.
Hırslanmayacağım. Yap.
Aa gelmedi.
Yap.
Ya bu kadar basit ya.
beş iki.
Beyin ağrıdı. Bir de A iki olacaklar.
altı.
Ay.
altı iki.
Gel Tolga.
Wow.
Ya geç değiş bir dakika ya. Bir dakika.
Hayır be, burada oyna.
Gel hücuma gel ya.
Kalede oynamam. Kalede oynamam. Kendine güvendiği yerlerde yok. Hilekar. Güzel yerde. Kalede oynamam.
İyi ya. Özel yerde oynarız kardeşim.
yedi iki.
Kızımla ne olur.
Sakin ol.
sekiz.
Çok basit ya. Var mı rakip ya?
sekiz iki.
Kaçta bitiyor bu?
Onda biter.
Oldu mu?
Arada ellerimi ve tırnaklarımı da gösterdim Tolgacığım.
Sağ ol.
Dokuz.
Bitti.
Son.
Son at, son at.
İşte bu.
No.
Bitti.
Bir kere gol attı.
Kanka senin ama kaleci burada.
Ben oradan çeviremeyecektim. Kanka bu ad adaletli değil zaten.
Arkadaşlar.
Haklı bir rekabet oldu.
Sakinleştin mi?
Rekabet görmedim pek ama.
İyi bir maçtı.
Kolaydı sanki ya.
Nasıl canım? Sen yorumlar mısın?
Ben bayıldım. Harika bir maçtı benim için.
Hadi buz okey şimdi, buz okey.
Yeşil
Yeşil mi istiyor?
Tamam, yeşil olsun.
Tam sarı, yeşil.
Yeşil ve sarı olsun.
Anlaştınız mı?
Tamam. Çok anlaştık.
Hazır.
Ben yeşil olurum.
Başladı.
Ben kırmızıyım.
Bir yavaşlık ne peki? Neden bu kadar yavaşlar ki? Anlamadım ben. Bir yavaş geldi sanki Suna bana ama.
Yakından ama. Emin misin?
Eminim.
Kırmızıya yeşil.
Tek el mi oynuyoruz?
Başlıyor. İstediğiniz gibi oynayın. Başladı. El, el turuncu.
Niye ilk oyun hepimizden daha hızlıydı?
Kırmızı kazandı.
Ne kadar benziyor.
Yeşil kazandı. kırk ikiye otuz sekiz.
Ne kadar hızlı ya. Evet, elli beş yapıyor.
yirmi dokuz yaptı. Arkadaşlar. Biz bir kafeye oturduk Galata'nın orada. Müzikten telif yememek için beş saniye konuşuyorum ve sonra görüşürüz. Arkadaşlar. Onlar geldi. Evet. Kahvaltı etmeye geldik de biz.
Akşam dörtte. Dörtte, dörtte kahvaltı ediyoruz.
Niye akşam? Niye akşam çekmiyor?
Saat şu an bir. Sallıyor. Akşam niye çekmedim? Çünkü...
Göremedi ki bizi.
<laughs> Çünkü muhabbet ediyorduk.
Bizi, gö- bizi görse başlayacaktı. Daha ne?
Benimle taşak geçmeyin artık.